Ki ya da, dün çok iyi kandırdık babamları. Evet de hala öğrenemedik. Aynen halama soralım gidip de. Tatlım sakin ol. Nasıl sakin olayım canım ya? Gel seni ben bir oturtayım da. Sonra bakarız işlemlerine. Sen şurada dur. Çocuklar. Ih, ne oldu baba? Ne oldu baba? Dünkü videonuzu izledik. Annem ayvayı yuttuk. Evet, ayvayı yuttunuz. Çocuklar neden öyle video çekiyorsunuz yani? Neden? Neden? Bir de bizde nezaretsiz izlemişsiniz afacanlara bak siz. Çocuklar odanızı toplarsanız seviniriz. Ben annenizi almaya gideyim. Gel canım, işlem bitti. Çocuklar sakince uyardım. Tamamdır. Halalar da uyuyor burada vallahi öküz gibi. Öküz ettin. Lan sen benim halamla nasıl konuşuyorsun? Neyse. Sakin olacağım. Şunu da şuraya koyalım. Sanırım bunu hak ettik. Hadi gel toplamaya başlayalım. Lucas hadi çabuk ol. Asıl sen çabuk ol. Sen, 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 sen. Ya çocuklar bir uyutmadınız iki saattir. Hala sen dünden beri uyuyorsun. He. Ben uyumaya devam edeyim. Halam da öküz gibi uyuyor neyse. Hiç. Lucas yapacak bir şey var mı başka? Şunu da şuraya koyarsak. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Lucas civcivim nerede? Lucas civciv. Lucas civciv. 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 Hala kalk bakayım. Hala kalk şuraya. Civciv neredesin? Civciv. Civciv. Civcivim kayıp. Ah benim civcivim. Seninle çok güzel vakit geçirdik. Annem civciv. Hmm, civcivim yok. Civciv. Civciv neredesin? Civciv burada mısın? Civciv bunun içinde misin? Yoksa bir dakika tabletleri kaldırmam lazım. Telefonda kimin ya?
Ya civcivim neredesin? Civciv, civciv. Civcivim neredeydin? Neyse Lucas. Hadi gel biz öteki şeye gidelim. Civcivim sen de burada dur. Biz şeyimize gidelim. Oyun evimize. Baba, baba biz oyun evimize gidiyoruz. Tamamdır. Ya bunlar da iki saattir kapıyı açmadı. Hadi biz eve gidelim o zaman.
Hayır gitmeyelim, daha çok var. Birazdan açarlar. Birisliği vardı belki.
Ne oluyor ya? Kapı çalıp duruyor. Aa! Ne yapıyorsunuz kızlar? Şey biz ee...
E şey biz gelmiştik de. Zoe'yle ve şeyle oynamaya gelmiştik. Adını unutuyorum ya. Hop. Lucas'la, Zoe ve Lucas'la oynamaya gelmiştik.
Hadi gidelim, kardeşim yokmuş. Ya durun kızlar, karşıda bir tane ev var ya. Onlar onların oyun evi.
Biliyorum. Hemen gidelim o zaman.
Evet gidin siz.
A- abla, e, abla.
Teyze teyze.
Teşekkür, te, teşekkürler teyze.
Tamam sıkıntı değil kızlar da. Hadi siz çabucak gidin. Biz size bakıyoruz.
Tamam. Aa ne güzel.
Ya ne güzelinden saçmalıyorsun ya.
Sen saçmalıyorsun. Çok güzel bence.
Berbat. Ya.
Ay.
Dindan, dindan.
Lan ne yapıyorsun?
Kas ne oluyor ya? Bilmiyoruz ay. Hadi gel bakalım. Kim o?
Beni, Zoe, Lucas biziz.
Bizi.
Kuzenleriniz.
Aa gelin.
Luk, ay. Allah Ekber. Rahman Rahim düşüyordu.
İsterseniz dışarıda oynayalım, telefonları falan bırakıp da.
Tamam ben bunları bırakayım o zaman.
Kar Iy, şey de mi geldi ya? Lili de mi geldi? Evet geldim, beğenemediniz mi? Ben aslında gelmek istemiyordum. <gasps> Bu beni yolladı.
Maalesef gelmek zorundaydım. Anneme, anneme söz vermiştim gelmeli diye. Yoksa bana ceza verecekti. Gözlüğümü de koyayım, köy gözüm değil mi? İstersen sen de dene. Zoe sen de dene istersen.
Yok kalsın, ben emziği çıkaracağım ya. Iy, siz emzik mi takıyorsunuz? E sen de takıyorsun.
Sen de takıl. Seninki de şeker değil. Yalan söyle. Yalan söyle.
Cips kola kilit. <laughs> Konuşamazsın artık Bibi.
Hadi gelin dışarıda oynayalım. Dışarıda çok güzel oyuncaklar var. Babamlar burayı bizim için özel yaptılar. Bakın. Ester oturabilirsiniz.
Çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Ben buradan zıplayabilir miyim? İnşallah Allah'ımı konuşmam. E Primo. Oha, asılı kaldım.
Oha! Arkadaş <laughs> ya asıldın, orası asılmak için kullanıyor.
Ben zaten sporcuyum canım.
Uy!
Ben, aa, bir tane mi oldu?
Bir kişi oluyor ya burada. Sen de şurada oynayabilirsin. Bak burada da böyle.
Tırmanmayın. Tamam. Pardon, özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Ben de burada duracağım. Ben burada oturup telefonuma bakacağım. Siz istediğinizi yapın. Zaten leş gibi kokuyor burası. Hiç de bile sen leş gibi kokuyorsun. Sen öyle koku alıyorsun.
Evet Lili.
Whee!
Evet Zoya. Lili kokuyor. Çünkü banyo olmuyor o.
Ee, leş gibi kokuyor zaten belli. Wow! Aa, düştüm. <laughs> Beni bulun bakalım.
Zoya git yaptı. Buradasın.
Ya buldu.